Şimdi burada gördüğünüz yarkalarımızın hepsini alıp oraya götüreceğiz. Ve buraya diğer küçük kümesteki yeni büyüme aşamasında, evresinde olan 1,5 aylık olan civcivlerimizi de bu kümesimize alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizde sistem ana kucağından başlıyor. Diğer küçük kümesten devam ediyor ve yarka olana kadar ki süreçte de bu kümeste kalıyorlar ve en sonunda da büyük kümesimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi götürmeye devam edelim hep birlikte. Gel, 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 tamam, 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 sakin ol. Birlikte. Bismillah. Evet arkadaşlar. Bu yarkalarımızı da götürüyoruz. Şık, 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 şık. Aç bakayım. Hadi bismillah. Hadi bakalım yürü. Evet arkadaşlar.